Kiminmiş ya?
Bugün öğlen saatlerinde vurulan domuzu almak için köylüler yola çıkıyor.
Aa, şu eşek kimin?
Köylü dediğim bizim arkadaşlar. Evet.
Evet usta hadi.
Katırımız.
Bu da senin mi?
Aslında o daha iyiydi. Daha kibar gelirdi.
Senin mi o eşek?
Şu an taşın başı diye bir yer var. Oraya gideceğiz.
Ya sen.
Kara Kaçan 28 yaşında.
Aa, bu çiftlik atara dikkat et. Kamera çek. Kamera çek.
Evet. Eşeği tutmadılar. Eşek yolu biliyor. Buraların eşekleri bile şehirdeki eşeklerden akıllı.
Bunları kedilere götürüyoruz. Kediler de ne kadar büyük.
Evet Tuncay Bey, nasıl vurdunuz? Açıklar mısınız?
Abi ben bunu köydeki kediler için vurdum. Köyde aşağı yukarı 30 tane kedi var. Kış günü soğuk. Kapıların önünden çıkmıyor. Miyav miyav miyav. Dedim kedilere bir etlik vuracağım.
Bir de herhalde bahçelere de zarar vermiş.
Bu domuz zararlı bir hayvandır. Ayrıca de pis bir hayvandır.
Şimdi temizlendi.
Şimdi evet. <laughs>
Şu anda banyosunu yaptı.
Şimdi gördüğünüz gibi bu domuz şoklanmış bir domuzdur.
Yani direkt buzhaneden he?
Evet. Bakalım eşek çekebilecek mi bunu?
Evet. Eşek mi güçlü, domuz mu? <laughs> Eşek vallahi öyle bir şey.
Lan dereye uçurmu ya? Huş, huş, huş.
Gel, gel, gel.
Huş, huş.
Çöş.
Dereye uçurmuyor. Huş, huş. Tuncay yakala çekek onu.
Eşeği çekecek.
Yakala koş.
Eşek. <laughs> Eşek gidiş o gidiş. Tuncay abi çabuk bak, adam Ferrari gibi, pardon eşek Ferrari gibi gidiyor.
Ha yakala hele.
Schumacher'in yeni rakibi. Schumacher.